Arkadaşlar bugün elle mağazasına geldim. Burada çok şık sandaletler, terlik modelleri falan var. Hep beraber bakalım. Arkadaşlar kanalıma abone değilsiniz, abone olursanız çok sevinirim. Kanalım daha çok yeni. Şimdi hep beraber bakalım. Şöyle leoparlı bantlı bir model terlik var. Bu 2000 liraya düşmüş. Şöyle çok şık. Buranın zaten derileri falan çok iyi, çok kaliteli. Bu şekilde. Şöyle taşlı bir terlik modeli var. Bunun fiyatı da 1399-1400'e düşmüş. Şöyle bir model. Bir de şöyle rengi var. Çok şık. Bunlar 1400 lira. Şöyle bir keten görünümlü bir çanta var. Bir de şu rengi var. Bunların fiyatı burada indirim var şu an 1749 lira. Bu tokalı modellerde süet. Bunlar da 2000 liraya düşmüş. Arkadaşlar %40 %50'ye varan indirimler var. Şöyle renk tonları da bu şekilde. 3 rengi var. Şöyle bej rengi. Şöyle taba rengi tokalı. Tüm ürünlerde geçerli. Şöyle bir model var. Sandalet, süet. Bunun fiyatı 1874. Bir de böyle rengi var. Şu çapraz model sandalet. Bunun fiyatı da 1574 liraya düşmüş. Ne kadardan düşmüş? 3150'den düşmüş. Şu rengi de var. Şöyle çanta 1324 lira. Kalın tabanlı terlik 1250'ye düşmüş. Şöyle göstereyim size. Bu rengi de var. Bir de şu model var. Bantlı. Bunun fiyatı 2000 liraya düşmüş. Şöyle taşlı model. Bunun fiyatı 1500 lira. Bu da çok şık. Çok güzel duruyor. Şu rengi de çok güzel. Şöyle 1500'e düşüyor. Bunlar 3000 liradan. 3000 liradan düşmüş. Bu modeller 2250 lira.
Renkleri bu şekilde. Şöyle model sandalet. Bunun fiyatı 1750 liraya düşmüş. Şu rengi çok güzel. Şunu çok beğendim. Şöyle dolgu topuk modelleri var. Bunların fiyatı da 1874 lira. Bu model 1874 lira. Bir de böyle model var. 1624 liraya düşmüş. 3250'den. Şu tokalı sandalet modeli. Bu da çok şık. Bu da 2000 liraya düşmüş. İki rengi var bu şekilde. 1629'a düşmüş bu modeller. 3 rengi var. Bu şekilde. Şöyle bir model. İki rengi var. Püsküllü model. 1850 liraya düşmüş. Burada da hasır modeller var. Şöyle bakalım sırayla. Bunlar 2000 liraya düşmüş. İki rengi var. Bunlarda da iki renk var. Bu modelin fiyatı da 1450 lira. Şöyle bir model var. Bunun fiyatı da 1574 lira. Şöyle sırayla bakalım. Şu stiletto modeller. Tapuğu da bu şekilde. 1749 lira. Bir de böyle siyah rengi var. Şöyle bantlı bir model var. Değişik bayağı modeli. Bunun fiyatı da 1750 lira. Şu model 1849 lira. Şöyle örgülü babetler var. 3 rengi var. Bunların fiyatı da 1124 lira. Silinmiş, orayı göremedim. 1724 liraymış bunlar. Şöyle 3 rengi var. Şöyle modeller var. 2139 lira bu model. Şu tarz modeller var. 1750 lira. İki rengi var bunun da. Şöyle iki renkli hasır babetler var. Bunun fiyatı da 2374 lira. Şöyle modeli de var. Şöyle tokalı modeller var. 3 renk 1750 lira bunlar.
Ben arayayım. Ben arayayım dedi. Öyle kaldı ya.
Siyahı da çok güzel.
Görüşürüz sonra.
Bayağı tokaları büyük, şık duruyor.
Ben Cuma'yı da aradım. Cuma kardeşim müsaitsen gel bir seninle yüz yüze
Şöyle parmak arası deri bir model var. Bunun fiyatı da 2000 lira. Şöyle koyu kahvesi, bir de siyah rengi var. Bu şekilde.
yanında oturmak istedim.
Bir de şu şekilde sandalet modeli var. Şöyle tabanı bu şekilde. İki rengi var bunların. Bunun fiyatı da 1874 lira. Şöyle modeline göstereyim. Bu da süet modeli. Buna benzer terlikleri de var. Deri. Bu şekilde. Bunun siyahı da var. Bunun fiyatı da 1874 lira. Siyahı da şöyle. Şu önden tokalı model. Babet tarzı 2000 lira. İki rengi var. Şunlar da çok şıkmış. Bu tarz bilekten bağlamalı model. İki rengi var sandalette. Bunlar da 2139 lira.
Ayıp olmasın. Nerede şu?
Şöyle üç renk parmak arası sandalet.
Tamam bir şey olmaz ya satış yapar.
Bunun fiyatı da 2139 lira.
Nerede o bize satış yapar?
Şöyle
Kasada mı?
bilekten tokalı. Bu model var. Terlik 2374 lira. İki rengi var. Diğeri de bu renk. Şöyle gold zımba detaylı sandalet var. Üç rengi var bunda. Bunun fiyatı da 2139 lira. Bu şekilde. Şu modele bakayım. 2500 lira. Burada da modeller var. Şuraya parlak ilk başta gösterdiğim terliklerin süeti bir de derisi var. Bunun fiyatları 2000 lira. Şöyle şu rengi. Bir de bu çok sık kullanıyor. Çok tercih ediyorlar. Bir de böyle modeli var. İnce modelleri de 1250 lira. Şöyle. Bunlarda bayağı çeşit var. Süet, hasır görünümlü var. Şöyle gold var. Şöyle leopar modeli var. Bayağı bunlarda renk seçenekleri var. Kahverengisi var. Siyahı var. Şöyle deri rugan modeli var. Şöyle kahverengi var. Bunlar 1250 lira bu modeller.
Şöyle. Bunlar da çok tercih ediliyor bu modeller. Bunlar da 2000 lira. Şöyle iki rengi var. Şöyle şu terliklere bakalım. 3 rengi var. Bunun fiyatı da 1500 lira. Bunlar da çok şık. Burada da sandaletler var. Bu modelde 2124 liraya geliyor indirimden. Şöyle minik bir çantası var Elle'nin. 1124 liraya düşmüş. Şöyle topuklu süet terlik. Bunun fiyatı da 1749'a düşmüş. İki rengi var. Bir de böyle önü kapalı modeli var. Buna bakalım. Buna kadar düşmüş. Bu da 1624 liraya düşmüş. Şöyle. Bu da hasır görünümlü. Bayağı bir kullanış çantaya benziyor. Bunun fiyatı da 2000 liraya düşmüş. Şöyle yandan görünüşü. Bu modeller de 1424'e düşmüş. Siyah rengi var. Şöyle zarif parmak arası modeller var. Bunun da 3 rengi var. Onları da göstereceğim size. Bunlar 1574'e düşmüş. Çok şık. Şöyle siyah rengi. Şöyle bej rengi. Bir de şöyle modeli var. İki rengi var bunlarda da. 1624. Bilekten geçmeli. Şöyle bir parmak arası sandalet modeli var. Bileği de şöyle gold aksesuarı var. Bunların fiyatı 2000 lira. Bunlar 2000 lira. Şöyle. Şöyle sade sandalet 1799 liraya düşmüş. Bunlarda da 3 renk var. Şöyle parmak arası sandalet modelleri 3 renk var. Bunlar da 2000 lira. Şöyle gold terlik, düz taban 1500 lira. Bunlarda da iki renk var. Deri. Şöyle bir model var. Sandalet. Bunlar da 1424'e geliyor. İndirimden. İki rengi var. Burada bayağı bir çeşit model <laughs> desenler var. Şöyle. Bunlar da 1574'e geliyor. Bu da çok şık. Şöyle yılan derili modeli var. Şöyle zımba desenli çanta 1500 lira. Şöyle rengi de var.
Düğünlerde, nişanda giyilebilen ayakkabılar da var. Şöyle taşlı babetlere bakalım. Şöyle komple boncuk. Örgülü boncuk 2000 lira. 1250 lira bu model. Şöyle rengi de var. Bu da sade bir model. Güzel, şık. Şu modele bakalım. 1659 lira. Bunlar da yazın güzel olur. Şöyle bir model var. Leopar. 1089 liraya düşmüş. Şöyle yanında göstereyim size. Şuradan tokalım bu model. Bir de bunun şöyle siyah süet modeli var. Yani şu modelleri süet. 1089 lira bunlar. Şu babetler. 3 rengi var. Bunların fiyatı da 3650 lira. Pardon, 2650 lira. Şöyle 3 rengi var bunlarda da. Şöyle fiyonk detaylı topuklu ayakkabıya bakalım. Bunun fiyatı da 2124 lira. Şu rengi de var. Taşlı. Bu model babetlerde 1650 liraya düşmüş. Şöyle bileğinde gold hal hal gibi deri. Bir de şöyle rengi var. Bunlar 1650 lira. Bir de şöyle gold babet modeli bu şekilde. Bunlar ne kadar düşmüş? 1500'e düşmüş. Bir de şöyle gümüş rengi var. Arkadaşlar videom buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kanalım daha çok yeni. Bana destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.